Merhabalar, bugün kendin yap bir tablo oluşturacağız. Birlikte çok kolay bir teknik kullanacağız. Öncesinde zemini Cadence Hybrid Multi Surface'in siyah rengiyle boyuyorum. Boyama yaparken her zaman kullandığım sünger rulomu kullanıyorum. Taktiği biliyorsunuz. Öncesinde zemini boyuyoruz. Rulomuzdaki boya azalınca ve yüzeydeki boya kurumadan üzerinden bastırmadan geçiyoruz. Harika şekilde sıfır bir boyama oldu. Kullandığım çalışma için Pouring Effect'in bir seti var. Hazır bir set, 6 renkten oluşuyor. Ondan sevdiğim renkleri, sevdiğim 4 rengi kullanarak ve öncelikle bu renkleri gelişi güzel sıkarak kullandım. Renkleri zaman zaman az olduğunu düşündüğüm renkleri takviye yapacağım. Gelişi güzel sağ ve sola kaydırarak, tabloyu elimle kaydırarak ve rengin fazlalığını akıtarak, çünkü bu tekniğin ismi zaten akıtma ve dökme yani. O yüzden fazlalığı akıtarak istediğim görüntüyü elde etmeye çalışacağım. Bunun için size bir uyarım var. Zemine sıvı geçirmez bir örtü, bir naylon örtü kullanırsanız, evet su bazlı olduğu için kolay çıkan bir ürün yıkama ya da silmeyle, ama yine de böyle sonrasında temizliğine uğraşmaktansa zemine bir naylon örtü kullanırsanız çok daha iyi olur sizin için. Video açısını yakalamakta sıkıntı çektim. Tavandan mı çeksem bilemedim gerçekten. Çünkü elimde tabloyu kaydırdığım için ister istemez bazı açılar zor göründü. Ama bu esnada yaptığım tek şey sağa sola istediğim görüntüyü elde edene kadar ne yapmak? Evirip çevirmek aslında bir şekilde. Önemli püf noktalardan devam edelim. İşleminiz bittiğinde ya da bitmeden önce az olduğunu düşündüğünüz renkler varsa bu renklerle tekrar takviye yapabilirsiniz. Beyaz rengi yoğun kullanmak hoşuma gitti açıkçası. Beyaz bir ferahlık verdi gerçekten tabloya. O yüzden siz de ne yapabilirsiniz? Hangi rengin eksik ya da az olduğunu düşünüyorsanız o renkle takviye yapabilirsiniz. Aslında renklerin dağılımı gerçekten kusursuz. Ama daha ufak bir tabloyla ve daha az renkleri karıştırarak çalışmak çok daha güzel olacaktır. Bazı açılarda maalesef videodan <laughs> tamamen çıkıyor tablo. Kusura bakmayın, bu konuda çok özür diliyorum ama ne kadar yüksekten çekersem çekeyim kamera yakınımda olduğu için tam olarak alamadım maalesef. Ama yaptığım tek şey sağa sola kaydırarak, çevirerek fazla boyayı akıtma işlemi oldu. İstediğiniz görüntüyü aldığınızı düşündüğünüz an akıtma işlemini bırakıp tablonuzu düz şekilde yüzeye koyabilirsiniz. Kurumaya bıraktığınızda şuna dikkat edin lütfen. Çoluk çocuk herhangi birisi parmaklamasın, yani ellemesin. Ben de 6 çift parmak maşallah her biri gerçekten tablomu elleyip parmak izi yapmışlar. Ben kurumaya bırakmadan önce Cadence'ın toz simini serptim ama asla Cadence olmak zorunda değil. Kırtasiyeden bile alacağınız herhangi bir toz simi kullanabilirsiniz tabloda. Güzel bir ışıltı veriyor. Eğer kurumadan da serperseniz bu toz sim içerisine giriyor ve o şekilde kuruyor. Evet, maalesef videoda tam olarak yansıtamasam da çok böyle ufak ufak tatlı ışıltılar verdi gerçekten.
Ben tabloyu bu şekilde bırakmak istemedim. Böyle bir sosyal mesaj, bir mesaj vermek istedim. Beğendiğim bir sözü yazmak istedim. Bunun için seramik hamuru için kullandığım silikon kalıplarım var. Harfli kalıbım da var. Başka desen kalıplarım da var. Hazır almış olduğum seramik hamuruyla ne yapıyorum? Kalıbımdan istediğim harfleri çıkartıyorum. Yazdığım mesaj home is where the love is. Aşk neredeyse evin orasıdır gibi bir mesaj çıkıyor. Bu da anlamlı, güzel bir şey yani. Bu mesajı yazmayı tercih ettim. Sıkıntımız şu oldu. Zemin beyaz renk yoğunlukta olduğu için ve seramik hamurum da beyaz olduğu için mesaj çok fazla görünmedi. Eşimin tavsiyesi üzerine ben siyah renkle boyadım. Yalnız siyah da <laughs> maalesef çok fazla görünmedi gerçekten. Biraz da böyle ne yaptım? Gold renkte elimdeki Cadence markanın yine 3 boyutlu boncuk boyasının gold rengi vardı. Biraz onunla ne yaptım? Böyle boyutlanmaya çalıştım. Hafif eskitir gibi bir uygulama yaptım. Bu şekilde yine daha çarpıcı göründüğünü düşünüyorum. Bilinçli olarak siyahı boyarken harfin her bir boyutun her bir kısmını değil, sadece üst kısımlarını boyadım. Yanlardan beyaz kısımların görünmesini bilerek istedim. Çünkü bu şekilde daha boyutlu bir görüntü ortaya çıkıyordu ve bu görüntü de gerçekten daha hoş oluyordu. Tabii videolarda ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum ama yakından çok daha tatlı oldu gerçekten. Vernik olarak artık videolarımdan alışmışsınızdır. Favori verniğim Cadence'ın Ultimate Glaze Kalın Sır Verniği. Burada çok parlak olan türünü, çeşidini kullanmak istedim. Çünkü artık biliyorsunuz mat ve yarı mat çeşitleri de mevcut. Pouring efekte parlak bir görüntü gerçekten çok yakışıyor. Aynı zamanda tabii yüzeyde simler de kullandığım için ışıltılı bir görüntüye tabii ki parlaklık daha çok yakışacağı için tek kat çok parlak verniği kullandım. Resimli olarak bitmiş halini paylaşamadım maalesef çünkü tablo dikey bir tablo. Resmi yatay çektiğimde çok uzaktan çekebiliyorum. Yalnız bana yatay çekimli resimler lazım videolarıma ekleyebilmem için. Bu yüzden maalesef videolu olarak bitmiş halini paylaşmak zorunda kaldım. İnşallah videoda güzel şekilde yansıtabiliyorumdur diye düşünüyorum. Yakından çok daha tatlı ama bence benim takipçilerim çok daha güzellerini yapabilirler. Ben bundan eminim. Eğer bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.